Ünlü oyuncu Neşe Aksoy akciğer rahatsızlığıyla gündeme gelmişti. Ünlü oyuncunun bir arkadaşı yaptığı açıklamada Neşe Aksoy'un sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Ünlü oyuncu Neşe Aksoy geçtiğimiz günlerde hastalığıyla gündeme gelmişti. Bir açıklamada bulunan ünlü oyuncu Neşe Aksoy, 10 ay önce bana akciğer kanseri teşhisi konulunca zorlu bir sürece girdim ve yazılarıma ara vermek zorunda kaldım. Biraz toparlanınca yazarım dedim. Ancak son tahlillerimde ameliyat olduğum akciğerimde ve beynimde yeni kitleler görüldü. Bundan sonra ne olur bilmiyorum ifadelerini kullanmıştı. Son olarak Neşe Aksoy ile ilgili bir paylaşım geldi. Aksoy'un bir arkadaşı yaptığı paylaşımda ünlü oyuncu arkadaşım Neşe Aksoy'un akciğerinde 10 aydır tedavi görüyordu. Son kontrollerinde beyninde görülmüş. Lütfen sizlerden isteğim dua, Rabbim şifasını versin. Yoğun bakımda, durumu çok ağır ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.